Bu videoda halk arasında fındığı döşürmek olarak adlandırılan fındık hasadıyla ilgili bilgi ve tecrübelerimizi sizlerle paylaşacağız. Fındık hasadında nelere dikkat etmeliyiz? Neleri göz önünde bulundurmalıyız? Hepsi bu videoda. Merhaba arkadaşlar. Fındık hasadına geçmeden önce fındık bahçesine bir dizi işlemler uygulamaktayız. Fındık bahçemizdeki sırgan, diken ve yabancı otların temizlenmesi fındığın toplanmasında kolaylık sağlayacağı gibi yitip gitmesini de engelleyecektir. Fındık bahçelerinin temizlenmesi son zamanlarda motorlu tırpan ile yapılmaktadır. Fındık bahçemizdeki sırgan, diken ve yabancı otların temizlenmesi ile ilgili videolara sağ üst köşedeki kartlardan ulaşabilirsiniz. Fındık hasat zamanının doğru olarak belirlenmesi fındık kalitesini ve randımanını büyük oranda etkilemektedir. Her çeşit fındık aynı zamanda gelişmediği gibi farklı çeşit fındıklar farklı zamanlarda olgunlaşmaktadır. Her çeşit fındığın ayrı ayrı toplanması en uygunu olsa da fındık bahçelerinin karışık çeşitlerden oluşması fındık hasadını olumsuz etkilemektedir. Karadeniz bölgesinde fındık hasat zamanı iklim şartlarına göre ve yıllara göre az çok değişiklik göstermektedir. Fındık hasat zamanının doğru olarak belirlenmesi için fındık bahçemizi dolaşarak fındığın en az %70-80'inin olgunlaşmış olduğunu gözlemleyerek fındık hasadına başlamamız en uygunu olacaktır.
Yanlar da zaten yani herhalde gelirler bu tarafa sadece. Bu arada İsmail abinin fındığı.
Ülkemizde çeşitli nedenlerden dolayı fındık hasadı erken yapılmaktadır.
Ha.
Bunların başlıca sebeplerini şu şekilde sıralayabiliriz.
Perşembe mi?
İş gücü bulma zorluğu, ürün kurutma işleminin yağmurlu havalara denk gelmesini engellemek ve meyilli arazilerde fındığın yere düşmeden daldan toplanması olarak sıralayabiliriz.
Bugün de televizyon mi? Zaten Yalya'da geçmezler de.
Her çeşit fındık kendine has sertlik, lezzet ve tada sahiptir.
Anca.
Fındık hasadının erken yapılması sonucunda oluşabilecek olumsuzlukları şu şekilde sıralayabiliriz.
Ya burada sınır nereye kadar Mustafa?
Fındığın dışındaki sert kabuğun rengi donuk olur, buruşuk iç oranı artar ve buna bağlı olarak randıman oranı düşer. Fındık iç kısmındaki göbek boşluğu artar ve bundan dolayı çürümeler çoğalır. Fındıktaki rutubet oranının yüksek olması nedeniyle kurutma süresi ve depolanabilirliği zorlaşır. Fındık içerisindeki ham yağ ve protein oranı düşük olur. Fındık iç kısmının beyazlatma oranı düşük olur. Küflenmeden dolayı oluşan kimyasal madde oranının artması olarak sıralayabiliriz.
Ülkemizde fındık hasadı daldan ve yerden olmak üzere iki şekilde yapılmaktadır. Karadeniz bölgesinde fındık arazilerinin çoğunlukla meyilli olmasından dolayı daldan toplama yöntemi uygulanmaktadır. Bu yöntemde bir kişi ortalama 70 ila 75 kilogram arasında zuluflu fındık toplamaktadır. Daldan fındık toplama yönteminde fındık çotanakları dal ile birleştiği yerden tek tek kopartılarak peştemallara ve kovalara konulur. Daha sonrasında çuvallara aktarılarak fındık harmanına taşınır.
Daldan fındık hasadında fındık ağacını boş yere çekeriz. Bu işlem sırasında büyük olan ağaçlarda gugar kullanırız. Fındık çotanakları dal ile birleştiği yerden tek tek toplanır. Bu işlem sırasında gelecek yılın ürününü oluşturacak olan dal, dalcık ve tomurcukların gitmemesi için kesinlikle sıyırma yöntemi ile toplama işlemi gerçekleştirmemeliyiz. Dalların birbirine sürtünmesini engellemeliyiz ve son olarak dalı yerine doğru olarak vermeliyiz. Daldan fındık hasadı daha çok meyilli arazilerde uygulanmaktadır. Bu hasat yöntemi ile ürün olgunlaşmadan toplandığı için kalitede düşmeler meydana gelecektir. Silkeleme ile yerden toplama yöntemi en uygun hasat yöntemi olsa da Karadeniz bölgesinde buna olanak sağlayacak bahçelerin sayısı çok azdır. Bu hasat yönteminde ürün tam olgunluğa eriştiğinde hasat edildiği için kalitesinde herhangi bir kayıp olmayacak ve gelecek yılın ürününü oluşturacak olan tomurcuklar da zarar görmemiş olacaktır. Bu yöntemde tam olgunluğa erişmiş olan fındık çotanaklarının bulunduğu ağaçlar el ile silkelenerek yere düşmesi sağlanır. Yere düşmeyen fındık çotanakları uzun bir çubuk yardımı ile düşürülür. Yerden toplanan fındıklar diğer yöntemde olduğu gibi peştemallara ve kovalara doldurularak daha sonra çuvallara aktarılır ve fındık harmanına taşınır. Bu yöntemde bir kişi ortalama 110 ile 120 kilogram arasında zuluflu fındık toplamaktadır.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow. Moving with the motion, following the light that sets me free.